Prototip üretiminde üç boyutlu baskı ile hızlı ve ekonomik çözümler. Prototip üretimi, yeni ürünlerin geliştirilmesinde önemli bir adımdır. Ancak geleneksel yöntemlerle bu süreç zaman alıcı ve maliyetli olabilir. Neyse ki, üç boyutlu baskı teknolojisi sayesinde prototip üretimi artık çok daha hızlı, ekonomik ve esnek. Peki, üç boyutlu baskı ile prototip üretiminin avantajları nelerdir? Hızlı üretim. Geleneksel yöntemlerle prototip üretimi haftalar, hatta aylar sürebilirken, üç boyutlu baskı ile bu süre birkaç günle sınırlıdır. Tasarımdaki küçük değişiklikler bile hızla uygulanabilir. Düşük maliyetler. Üç boyutlu baskı, düşük maliyetle prototip üretimi sağlar. Geleneksel yöntemlerde kullanılan kalıp ve makine masrafları minimuma iner. Ayrıca yalnızca gerekli malzemeler kullanılarak üretim yapılır, böylece israf ve gereksiz harcamalar ortadan kalkar. Esneklik ve özelleştirme. Üç boyutlu baskı ile karmaşık ve özelleştirilmiş tasarımlar kolayca üretilebilir. Farklı malzemeler ve dokularla denemeler yaparak tasarımı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Erken test ve geri bildirim. Prototiplerin hızlı üretilmesi, ürünlerin erken aşamalarda test edilmesini sağlar. Bu da tasarım hatalarının erken tespit edilmesine ve gerekli düzeltmelerin hızlıca yapılmasına olanak tanır. Peki, prototip üretim süreci nasıl işliyor? İlk olarak, ürün tasarımı dijital ortamda oluşturulur. Ardından, bu tasarım üç boyutlu yazıcıya uygun bir formata dönüştürülür. Model, yazıcıya gönderilir ve katman katman malzeme eklenerek fiziksel prototip oluşturulur. Baskı tamamlandığında, son işlemler yapılır. Zımparalama, boyama ve testler gibi işlemlerle, prototip nihai halini alır. Fidrop olarak, size en son üç boyutlu baskı teknolojilerini kullanarak hızlı ve ekonomik çözümler sunuyoruz. Prototip ihtiyaçlarınızda bizimle iletişime geçebilir ve üç boyutlu baskı ile üretilen kaliteli prototiplerin avantajlarından yararlanabilirsiniz.